Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Freiburg ile Bayer Leverkusen karşı karşıya geliyor. 40 puanla 4. sırada yer alan Freiburg lider Bayern'in 3 puan gerisinde. Son 3 maçını da kazanmayı bilen Freiburg son olarak Bochum'u deplasmanda 2-0 mağlup etmişti. Bayer Leverkusen ise 27 puanla 10. sırada yer almakta. Hafta içi UEFA Avrupa Ligi'nde Monaco'yu deplasmanda 3-2 mağlup ederek maçı penaltılara götüren Bayer Leverkusen penaltılarla kazanıp adını üst tura yazdırmayı bilmişti. Bu karşılaşmaya gelirsek iki takım arasındaki son maçı Freiburg deplasmanda 3-2 kazanmıştı. Bu karşılaşmada gollü geçer, 2, 5 üst 1.62 17.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.